Kasım'da barlar başkadır. Güneşli bir pazar günü. Merhaba sevgili izleyenler. Obareyto YouTube kanalındasınız. İşte gördüğünüz üzere favori yerlerimden bir tanesindeyim. Bir semt barındayım. İçmeyi Seven Yazarlar serisinde bugün ana konum Jack Kerouac. Kendisi Beat kuşağının öncülerinden, yaratıcılarından. Yaratıcılarından demek ne kadar doğru bilemedim. Yani özellikle bunu yapacağız diye yola çıkmadılar. Yaşayış tarzları, serserilikleri, dostlukları, hayat tarzları bir akıma dönüştü. Ona da Beat Jenerasyonu adı verildi, verilecek ilerleyen zamanda o dönemde. 12 Mart 1922 doğumlu Amerikalı bir yazar. Özellikle Yolda romanıyla büyük ses getirdi. Hem kendi döneminde hem de kendi döneminden sonra günümüzü de etkilemekte. Yani Beat Jenerasyonu diyerek bir akım yola çıktı, gümbür gümbür ses getirdi o dönemin çocuklarını. Ama bazı şeyler moda değil ruhtur, günümüzü de etkiliyor fazlasıyla. Beat ne demek? Tükenmiş, meteliksiz, beş kuruşsuz, bitap düşmüş demek beat. Ve beat kuşağının çıkış noktasına baktığımızda da yollarda geçen serseriliklerle ama bir taraftan yaşam coşkusu çok yüksek, aşk, özgür aşk özellikle, çeşitli kafa yapıcı maddeler, alkol, gecenin sonuna yolculuklar, edebiyat, caz olmazsa olmaz. Anlayacağınız kanayan ayaklarıyla koşmaya devam eden çılgın ruhlar. Öyle hayal edebilirsiniz. Jack Kerouac Yolda romanını 3 hafta gibi bir sürede kesintisiz olarak 36 metrelik rulo kağıtlara ekleri birleştirip böyle ne derler kağıt parçaları uç uca ekleyerek daktiloya çekti. Yani düşünsenize 3 haftada şu anda siz neyi ne kadar hallediyorsunuz hayatınızda? Bu adam bir jenerasyonun sesi olacak kitabı oluşturdu böylelikle. Zen Kaçıkları onun bir diğer önemli kitabı. Big Sur, olgunluk döneminin kırkına merdiven dayamış halinin yapıtı. Ben çok seviyorum Big Sur'u. Ve Hipopotamlar Tanklarında Haşlandılar. Bu jenerasyonun önemli bir diğer çılgın aykırı yazarlarından William S. Burroughs'la kaleme aldıkları bir kitap. Türkçe'de de yayınlandı. Türkçe'de yayınlanan bir diğer kitaplarına bakalım. Yeraltı Sakinleri, Deniz Benim Kardeşim, Paris'te Satori, Tristessa, Gerard'ı Düşlerken, Yalnız Gezgin, Beat Kuşağı Siren'den yayınlandı diye hatırlıyorum. Arka kapak yazısını çok sevmiştim. Sizlerle de paylaşmak isterim. Kahvaltı niyetine şarap, şiir ve hayal.
Beat ekseninde bir yaşam. Bodoslama, dibe vura vura, anında, şimdi ve burada. Yaşama coşkusu olabildiğince naif ve bir o kadar da heyecanlı ama bilgece. Son sürat, dolu dizgin, manyakça koşan atlar, bebop melodisinin deli bozuk tınıları hızla giden bir arabanın ardında bıraktığı toz bulutu misali. Şimdi Yolda kitabı aynı zamanda filme de uyarlandı. 2012'ydi galiba, bakarsınız. Şimdi Yolda da Neal Cassady, gerçek hayattaki kahramanın adı bu. Jack Kerouac'la çok sağlam bir ikili oluyorlar ve zaten Jack Kerouac, Neal Cassady'yi tanıdıktan sonra yollara kendini vuruyor. Otostop çekerek Amerika'nın çeşitli coğrafyalarında berduş bir hayat sürüyor yazarak, alkolden kendinden geçerek. Ve Neal Cassady kahramanı Yolda kitabında Dean Moriarty karakteri olarak karşımıza çıkıyor. Ve bu karakterin simgelediği şey hız, çılgınlık, delicesine yaşam coşkusu ama hız çok önemli. Yani arabada son sürat giderken sevişebilecek kadar manyak bir dönemin abisi. Çok hızlı yaşıyorlar, öyle söyleyelim. Deli fişek bir karakter Neal Cassady. Yolda kitabı eğer o karakterle Jack Kerouac yakınlık kurmasalardı muhtemelen yazılamazdı. Şimdi o döneme baktığımızda kendi aileleri gayet güvenli, işte işin olsun, karın olsun, çoluk çocuğun olsun, banliyöde evin olsun, bir araban olsun, olsun da olsun. Çok materyalist bir düzen ve bu gençler, üniversite öğrencileri ki üniversiteyi de bırakıyorlar diye hatırlıyorum. Zekiler, zehir gibiler. Diyorlar ki biz anne babalarımız gibi olmayacağız. Tam tersine biz yolda hayatı deneyimleyeceğiz. Biz zihinlerimizi açacağız, bedenlerimizi şehvetle dolduracağız, taşkın seller gibi coşacağız, çağlayacağız diyorlar. Bakalım, bakalım, bakalım. Amaçsız yolculuklar, yer değiştirme hikayeleri, Amerika'yı dolaşarak yazılan şiirler, yazılar, söylenen şarkılar, caz, caz, caz gecelerce. Biraz size bu deli ruhun, Jack Kerouac'ın çok sevdiğim sözlerinden alıntılar paylaşmak isterim. Oyun dediğin budur işte. Özel bir konusu yok, özel bir anlamı yok. İnsanlar nasılsa aynen öyle. Yazdığım her şeyi dünyaya inmiş ve onu hüzünlü gözlerle izleyen bir melek olduğumu hayal eder ve öyle yazarım.
En önemli, en bilinen ve en sevdiğim bir diğer alıntısı. Çünkü benim ilgimi çeken insanlar deli olanlardır. Yaşamak için deli olan, konuşmak için deli olan, her şeye aynı anda ihtiras duyan, hiçbir zaman esnemeyen ya da sıradan bir şey söylemeyen, yıldızların arasında örümcekler çizerek parlayan ve en ortalarındaki mavi ışığı görenlere vay canına dedirten insanlar. O muhteşem sarı maytaplara benzettiğim insanlar. Ah, sizi yolculuğa çeken yolun sonu değil, yolun kendi de olabilir. Belki de sadece gitmeyi seviyorsunuzdur. Ah, ah, ah. Hepimiz aynı yolun yolcusuyuz. Hiçliğin alt üst olmuş gölünde ufak dalgalarız. Ve son bir alıntıda şunu söyleyeyim. Bu da bayağı beni bu sabah özellikle gülümsetmişti hayatın boşunalığını düşünürken. Her şey çok güzel giderken çok güzele odaklanıp her şeyin gittiğini fark edememiştik. Her şey çok güzel giderken çok güzele odaklanıp her şeyin gittiğini fark edememiştik. Yani hayatınızda bazen öyle anlar olur ki kendinizi yaşamın saf ritmine bırakırsınız ve ölümlü olduğunuzu, hayatın fani dertlerini, ertesi günü düşünmezsiniz. Ve çok güzeldir o anlar gerçekten. Ve sonra bir bakarsınız aradan 10 yıl geçmiş ve her şey herkesle birlikte geçip gitmiş. New York'taki White Horse Tavern çok önemli bir mekan. Dönemin ruhunu yansıtan yazarların, şairlerin, müzisyenlerin, en bohem insanların birlikte takıldıkları, sarhoş olup yerlerde yuvarlandıkları, hatta Jack Kerouac gibi birden fazla kez mekandan atıldıkları o meşhur New York barı. Ki hala açık olduğunu söylüyor Wikipedia, bilmiyorum. Bir gün gitmek isterim ama eminim ruhundan çok fazla şey kaybetmiştir. White Horse Tavern. Orada Jack Kerouac o kadar çok kez olaylar çıkartmış ki tuvalet yazısı olarak bir müdavim şunu yazmış. Kerouac eve git. <laughs> Evi de çok yakınmış. Yani eve gitmek zor geldiği için barda uyuduğu gecelerde oluyormuş. Şimdi gel gelelim bu serimizin ana olayı ne? Size yazarlardan önemli bulduğum karakterlerden bahsederken onların favori kokteylini, içkisi her neyse yudumlamak sizler için, kendim için ve o değerli ölmüş ruh için, hatta ölmeyen diyelim, ebedi ruh için.
Kerouac'ın favori kokteyli Mezcal Margarita. Daha önce içmiş miydiniz? <laughs> Kocaman bir yudum aldım. Çok da iyi oldu sabah sabah. <laughs> Şimdi Mezcal Margarita'nın içinde ne var? Söyleyelim. Mezcal var. Mezcal aslında, yani tekila da bir mezcal türü baktığımızda. Yani tekila ile kardeş aileden geliyorlar. Yalnız mezcal tekiladan daha dumansı, dumanlı yapısıyla ön plana çıkıyor. Daha soft, daha böyle aromatik, tatlı olmayan bir içim yakalamak istiyorsanız, daha benim gibi ve Jack Kerouac gibi sek şeyler seviyorsanız mezcal tavsiye ederim margaritanızda. Portakal likörü var ve taze sıkılmış limon suyu var. Bu çok önemli. Kesinlikle o dandik limon sosu kullanmayınız. Ve az buz. Hadi bir yudum daha alayım. Çok güzel. Evet, şimdi gelelim. Nasıl öldü Jack Kerouac? Ölüm nedeni ne? Otobiyografik romanlarında alkolü ne kadar sevdiğini, ne kadar sarhoşluklar, gecenin sonuna yolculuklar geçirdiğini gördüğümüz, okuduğumuz bu karakter şaşırtıcı olmayan bir şekilde 47 yaşındayken siroz teşhisine bağlı şiddetli iç kanamalar sonucu hayata gözlerini yumuyor. Ah be! <laughs> Her zaman değilse de çoğunlukla en sevdiğimiz şey bizi öldürüyor, değil mi? Ne kadar tuhaf. Ama aynı zamanda bu her neyse o bizi öldüren çok sevdiğimiz şey, yaşama sebebimiz, hatta yaşama tutunma şeklimiz oluyor. Şanslıyız eğer ölecek kadar çok sevdiğimiz ama aynı zamanda bize iliklerimize kadar dibine vura vura yaşamı hissettiren insanlar, amaç, alkol ya da ne bileyim amaç galiba ya, yaşama coşkusu varsa çok şanslıyız. Evet sevgili izleyenler, Obarayto YouTube'un İçmeyi Seven Yazarlar serisinin bu bölümüne şimdilik nokta koyacağız. Her zaman dediğim gibi zarları atın, arkanıza yaslanın ve maceranın tadını çıkarın çünkü hala buradasınız, hala hayattasınız. Sevgilerimle. Ciao.